Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben Kırşehir'in Kaman ilçesini sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz ki bir önceki videomda Kırşehir'in Kaman merkezini göstermiştim. Ama şu anki çekeceğim video gibi detaylı değildi. Sizler için tekrardan geldim ve detaylı bir şekilde videosunu çekmek istedim. Şunu çok iyi biliyorum ki Kamanlı olup da yurt dışında yaşayan birçok birçok arkadaşlarımız var. Herkese buradan selamlar olsun. Bu videoyu izlediğinizde bir beğeni ve bir de yorum atarsanız çok memnun olurum. Gelin şimdi hep birlikte Kaman merkezini sizlerle beraber gezelim arkadaşlar. Hemen sağ tarafımda Kaman Kaymakamlığı bulunuyor. Sizler de görüyorsunuz bu binamız yeni yapılmıştı bizim. Kaman Kaymakamlığı. Sol tarafımızda zaten Türkiye Tarım Kredi Kooperatif Market açılmış. Ecem Çeyiz'i bilmeyenimiz yok. O da çarşı merkezdeyken buraya geldi. Zaten Kaman sürücü kursu sol tarafta. Böyle etrafı sizlere tanıta tanıta gideceğim. Öğretmenlerimiz olsun, askerlerimiz olsun, hemşirelerimiz, doktorlarımız, yani buraya tayin görecek arkadaşlarımız için böyle detaylı bir video çekmek istedim. Kaman'ın merkezini geze geze sizlere göstereceğim arkadaşlar. Burası arkadaşlar Prens Mikasa Caddesi. Bu şekilde çarşıya doğru gidiyoruz. Devam edelim. Kaymakamlığı içinde böyle oturma yeri var. Kamelya yapmışlar. Zaten her yeri apartman, ev. Evlerin altında dükkanlar var. Sol tarafta Vakıfbank var işte. A101 Market. Kaman'a geldiğinizde Kaman'da gezecek yerlerden birisi de ÇAĞIRKAN Kasabası, Japon Bahçesi var arkadaşlar. Oraya gezebilirsiniz. Kuş Kalesi var. Oraya gidebilirsiniz. Ondan sonra Kaman'ın köyleri de çok güzeldir. Savcılı var. Savcı plajını görebilirsiniz. Toklümen var. Yani buraya geldiğinizde Toklümen üzümü yemeden de gitmeyin. Toklümen'in üzümü meşhurdur. Savcılı plajının bu yeşillikleri olsun, fasulyeleri falan çok güzeldir. Bunları da mutlaka yiyin. İsterim yemenizi yani, bir tadın. Tadınca da mutlu yorumlarda yazın bana arkadaşlar. Burası Neşet Ertaş Caddesi. Hemen sağ tarafımda vergi dairesi kalıyor. Vergi dairesi bu şekilde. Yani burası buradan itibaren merkez oluyor zaten. İleride küçük küçük dükkanlar var. Ve videonun sonuna doğru gittiğimizde, bu caddenin sonuna doğru gittiğimizde orada bir ceviz heykelimiz var. Kaman'ın da cevizi meşhurdur. Yani buraya yeni gelecek olan arkadaşım, üniversite öğrencileri olabilir, çalışanlarımız olabilir. Yani iş icabı gelenler olabilir. Kaman'ın cevizi meşhurdur. Akrabalarınıza, eşinize, dostunuza ceviz götürebilirsiniz arkadaşlar. Ceviz fideleri, bahçeleri burada çok vardır. Ceviz sucuğu yaparlar burada. Lezzetli olur bu arada. Burası da sağ taraf kaymakamın evi. Hemen cadde üzerinde kaymakamın evi. Sol tarafta BİM var. Şok. Bunlar hep daha sonradan açılan marketlerimizdi. Bazı çarşı merkezdeki mobilya dükkanları cadde üzerine gelmiş. Hemen sağ tarafımda çocuk oyun alanları da mevcut. Akşamları burada oturup kafede oturabilirsiniz. Çay, sohbet, muhabbet, kahve içebilirsiniz. Gezmiş olursunuz. Bu şemsiyeler açıktı aslında ama şemsiyeleri şey olmuş, biraz rüzgardan dağılmış gibi duruyor. Profesör Doktor Erkan Ahat Parkı burası da. Bunun hemen arka tarafı eskiden Kız Meslek Lisesi'ydi. Hemen şu karşıda gördüğünüz bina Kız Meslek Lisesi'ydi. Şimdi ilkokul olarak mı, ortaokul olarak mı geçiyormuş. Ya çok şey değişmiş açıkçası. Kafenin içerisinde bu şekilde oturma yerleri.
Sol tarafta zaten dediğim gibi binalar falan mevcut. İşte kırtasiyesi, Torku'nun ziyafet döneri, her şey var. Ne ararsanız bulabilirsiniz. Kırşehir'e çok yakın burası. Yarım saat. Yarım saatte gidip Kırşehir'e gezebiliyorsunuz. Ankara'ya otobüsle giderseniz tam tamına 2 saat sürüyor. 2 saat sonra Ankara Aşi'desiniz arkadaşlar. Onun dışında Kırıkkale'ye de çok yakınız. Yani Kayseri'ye gitmek isterseniz Kayseri'ye de gidebilirsiniz. Yakın iller bunlar. Nevşehir'e de yakın iller. Kendi aracınız varsa özellikle de Ankara'ya 1,5 saatte gidiyorsunuz. Otobüs biletleri de şu an için Ankara ile Kırşehir arası 100 diye biliyorum. Kaman'la Ankara arası 100 diye biliyorum arkadaşlar. Bunu da paylaşmış oldum. Genelde burada yaşayanlar hep Ankara'ya giderlerdi Kırşehir'den çok. Ankara daha çok böyle cazip geliyordu bizlere. Hemen PTT bulunuyor sağ tarafta. Öğretmen evi lokali var. Burası da Faik Güngör İlköğretim Okulu. Merkezdeki okul. Çok çok eskilerden, eski arkadaşlarımız bilirler. Kaman Merkez İlköğretim Okulu'ydu burası. Sonra Faik Güngör İlkokulu'na çevirdiler. Karadeniz Ekmek Fırını açılmış bu arada. Buranın olmazsa olmaz pastanelerinden biri de Pelikan Pastanesi. Yani poğaçaları, simitleri, yaş pastaları olsun. Hepsi birbirinden güzeldir. Burası merkez arkadaşlar. Dediğim gibi Kaman merkeze artık başladık böyle. Çarşıya da yaklaştık zaten. Burası da çarşının caddesi oluyor. Yani yaklaştık derken şöyle söyleyeyim. Buralarda bazı dükkanlar, ileride bazı işte tuhafiyeler, işte kozmetik ürün satan dükkanlar, pazar yeri var zaten. Çarşamba pazarı, buranın pazarı çarşamba günleri kuruluyor. Şu an sessiz sakin olduğuna bakmayın. Herkes hep iş çıkışı. Ama 7'den sonra artık yaz ayı ya biraz da olsa böyle cıvıl cıvıl olur. Onun dışında burada yapabileceğiniz başka bir etkinlik, bazı kurslar açılmış. İşte tekvando kursu gibi falan. Saz kursu açılmış. Sonra eskiden dershane derdik. Dershane olarak söyleyeyim. İşte çözüm dershanesi gibi özel ders veren yerler açılmış. Şu sağ tarafta bir yerde şeyci var, tantunici var. Güzel tantuni yapıyor. Tavsiye ederim. İlk Kaman videosunu çektiğimde burada bir tantuni yemiştim ve güzeldi. Kahvehaneler mevcut. Şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki ben zaten Manisa'nın altını üstüne getirmiş bir insanım. Her yerini çekmişliğim var. Manisa'da daha çok fazla böyle kıraathane, kahvehaneler falan mevcut. Ya Kaman'da o kadar değil. Bazı bölgelerde var. Ama Manisa'da aşırı derecede var. Hemen sol taraf Emniyet Müdürlüğü. Burada açık dondurma yemek istiyorsanız Maraş dondurmacısı var. Yani akşam saatinde yürüyüşe çıkarsanız cadde boyu buradan da dondurma yiyebilirsiniz. Çarşı Cami karşıda gördüğünüz. Çarşı Camii yani Merkez Camii, ikisi de geçiyor. Kaman Belediyesi sağ taraftaki. Eskiden Kaman Belediyesi burada değildi. Burası da yeni yapıldı. Üstünde Almina Kafe var. Kaman'da yaşayanlar genelde o Almina Kafe'yi çok tercih ettiklerini duyuyorum ve görüyorum. Bazı internet sayfalarında, sosyal medyada.
Bir Kaman'a bile bambu yatak açılmış. Gelmiş yani. <laughs> Küçük müçük bir ilçe ama şirin. Kırşehir, şirin Kırşehir. Yani Kırşehir'in en güzel ilçelerinden biri bence Kaman. Kaman çok güzel. Derli toplu yani öyle dağınık bir yer değil. Tam ortada. İç Anadolu bölgesinin tam orta bölümde. Konya'ya da çok yakınız bu arada. Konya'ya da gidip gezip görebilirsiniz. Ziraat Bankası var burada zaten. Şurası da meydan. Atatürk Meydanı. Sol taraf. Gördünüz mü? Bütün böyle törenler falan hep burada oluyor. 19 Mayıs törenleri olsun, 23 Nisan törenleri olsun. Çelenk koymaya falan buraya gelirlerdi ilkokulda okurken. Bu şekilde devam ediyoruz. Hemen karşımda da kokoreççi var. Daha önce burada da bir kokoreç yemişliğim var ya, hatırlıyorum. Güzel ama bana göre kokoreç, benim düşüncem kışın yenir. Bilmiyorum, kışın daha çok lezzetli gidiyor. Niğde Ankara tabelası koymuşlar. Ve hemen önümüzde de ceviz heykeli var arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Kamanımız bu şekildeydi. Mutlaka düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.